Evet dostlarım, yepyeni bir Codeman videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şu anda yaklaşık iki saattir bakın bu kalenin önünde bekliyorum. Niye bekliyorum peki? Çünkü önceki bölümde eski konseylerini canlandırmıştım. Okazor'u, Kajaros'u, Brianna'yı, Marcus'u hepsini canlandırdım dostlarım. Bunu yaptıktan sonra Yüce Usta'nın totemiyle Yüce Usta'yı çağırdım, ona mesaj gönderdim ve o bizi bir yere yönlendirdi. Ve Yüce Usta'nın bizi yönlendirdiği yere bakın geldik. Geldikten sonra Yüce Usta'nın burada olduğuna emin olduk. Neden emin olduk biliyor musunuz? Çünkü geçen bölümde bakın bir anda bu kapı açıldı. Bu kapı açıldıktan sonra Brianna, Kajaros, Okazor içeriye girdi. Ben içeriye girmeye çalıştığımda kapı üzerime kapandı. Ve bunun üzerine şu anda bakın gidip izleyelim. Konsey müziği çaldı dostlarım. Flashback olarak izleyelim. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bu konsey müziğinin çalması aslında Yüce Usta'nın bu kapının arkasında olduğunu onaylıyor, doğruluyor. Ama nedense Yüce Usta benim içeriye girmeme izin vermedi. Bakın şu anda kapıyı açamıyorum. Hatta buraları dostlarım bayağı bakın böyle kırmayı falan da denedim. Bakın Okazor içeriye girdi, Kajaros içeriye girdi, Brianna içeriye girdi, ben içeriye giremedim. Bunun sebebini bilmiyorum dostlarım. Yani Yüce Usta beni içeriye almadı. Ben dışarıda kaldım. Bakın abartmıyorum, iki saat boyunca. iki saattir şu an Codeman sunucusundayım. Burada bekliyorum ve iki saattir bu kapının açılmasını, içeriden bir şeylerin çıkmasını bekliyorum. Ama bu gerçekleşmiyor. Yani ne olacak inanın bilmiyorum. Yani şu anda bakın Brianna, Okazor ve Kajaros içeriye girdi. Marcus zaten bizimle gelmemişti. Marcus içeriye girmemişti. Yani Marcus direktman biz onu bırakmıştık dostlarım. Çünkü mutantlar ona saldırmıştı ve biz Marcus'u bırakmak zorunda kalmıştık. Yani Marcus belki de şu anda öldü bilmiyorum ama ben de Marcus dışında şu anda bakın tüm eski konseyleri içeride. Ve yüksek ihtimalle eminim ki Yüce Usta da buradadır. Çünkü Yüce Usta bize buranın koordinatını verdi. Bizi buraya çağırdı. Bana mesaj olarak dedi ki ekranda görüyorsunuz. Diğerlerini canlandır ve bu koordinata gel dedi. Ve bakın ben de şu anda diğerlerini, yani eski konseylerini canlandırdım. Buraya geldim ama nedense Yüce Usta Efendi beni içeri almıyor. Yani ben olmasaydım eski konseylerini kim canlandıracaktı? Bunu çok merak ediyorum. Bakın ben canlandırıyorum ve beni içeriye almıyor. Ben şu anda cidden aşırı sinirliyim dostlarım. Videoyu iki dakikacık bölüyorum dostum bak. Videoyu izliyorsun. Lütfen like bırakıp kanalıma abone ol. Bak beni çok mutlu edersin ve dünyanın en büyük desteğini yapmış olursun. Bir unutma bak, eğer abone olursan videomda ismini bu şekilde ekrana çıkartıyorum. Bunları yaparsan tüm hayallerin gerçek olsun. Felaket sinirliyim. iki saattir bekliyorum. Bu video girişini yaptım şu anda. Belki daha beş saat daha bekleyeceğim. Bilmiyorum daha ne kadar bekleyeceğimi. Ama beklemeye devam edeceğim dostlarım. Ben pes etmem. Mesaj da yazmak istemiyorum. Birkaç kez e, sohbete bir şey yazmayı denedim ama kimse iklemedi beni. Ve şu anda cidden içeride ne döndüğünü merak ediyorum. Bu kapının artık bana açılmasını istiyorum. Ve beklemeye devam edeceğim. Marcus! Dostlarım Marcus geldi, ölmemiş. Lan ben Marcus'u kaç saattir yoktu, öldü sanıyordum. Dostlarım Marcus geldi. Ne olmuş lan sana dostlarım, bakın sağ çıkmayı başarmış, buraya gelmiş. Nasıl buldun oğlum burayı? Marcus, are you okay? Bir dakika, Marcus buraya nasıl geldi? Koordinatı bilmiyordu ki. Dostlarım geçen bölüm biz Marcus'u bırakmıştık. Ekranda görüyorsunuz. Sarı mutantlar ona saldırmıştı. Bakın Marcus sağ çıkmış oradan.
Ama bayağı paramparça olmuş bakın vücudu. Kıyafeti falan yırtılmış. Bayağı herhalde savaştan şey yapmış, çıkmış. Bir dakika, ne yazdı? Ben iyi değilim. Ba- bana küpüm lazım. Tamam, küpünü sana vereceğiz Marcus dostlarım. Marcus da virüs küpünü istiyor sürekli bakın. Geçen bölümde virüs küpünü istiyordu. Ee, anlıyorum seni Marcus, virüs küpünü istiyorsun da. Şimdi sokacağım senin virüs küpüne Marcus, boş ver virüs küpünü. We have to bigger problem right now. Şu anda daha büyük bir e, problemimiz var Marcus. Şu anda Yüce Usta içeride ve beni içeriye almadı. Belki de seni de içeriye almayacak. Bak gel arkam, bak gel benimle, takip et beni. Şş. Bak gel. Follow me, beni takip et gel. Şu anda çok daha büyük bir büyük bir sıkıntımız var bak. Bak bu kapıdan içeriye giremiyorum. İçeride Yüce Usta var Marcus. I think Great Master is inside. Galiba Yüce Usta içeride. Okazor, Kajaros and Brianna içeriye girdi. Fakat benim içeriye girilmeme izin verilmedi yazdım. Bakın dostlarım, direkt şey yazdım. Ee, galiba Yüce Usta içeride, Okazor, Kajaros ve Brianna içeriye girdi ama ben içeriye giremedim. İzin verilmedi yazdım. Çünkü inanın bana, ben içeriye girmeye çalıştığımda giremedim yani. O yüzden de belki de Marcus da giremez dostlarım. Bu kapı hiçbir şekilde açılmıyor Marcus, zorlama. Yani beş saattir ben bekliyorum kral, biz dışarıda kaldık yani, ben sana söyleyeyim. Ama dostlarım Marcus'un kurtulacağını... Açıldı! Kapı açıldı! Dostlarım kapı... La ben yine giremiyorum. Dostlarım Yüce Usta orada bakın. Orada üç tane konsey üyesi vardı. Yüce Usta, dostlarım Yüce Usta'yı gördünüz mü lan? Bir de kapı bak, ben içeriye giremedim. Marcus içeriye girdi dostlarım, ben içeriye giremedim. Marcus içeriye girdi, ben içeriye giremedim. Kapı yine suratıma kapandı. Bakın oradan bir şey içeriye girmemi engelledi. Oğlum Marcus da içeriye girdi. Ben niye giremiyorum içeriye dostlarım? Ben de içeriye girmek istiyorum. Yüce Usta'yı gördünüz mü? Bakın tekrardan ekranda görüyorsunuz. Yüce Usta oradaydı ve bakın üç tane konsey üyesi vardı. Yanılmıyorsam Brianna da konsey kıyafeti giymiş. Oğlum ben niye giremiyorum lan? Beni niye dışlıyorsunuz ya? Ben ben olmasam sizi kim can canlandıracaktı? Dostlarım ben canlandırdım bunların hepsini. Benim Resetting Sword'um olmasaydı bunlar canlanmayacaklardı. İçeriye giremeyeceklerdi. Buraya gelemeyeceklerdi. Ben yaptım bunu ve beni şu an içeriye almıyorlar dostlarım. Çok ayıp değil mi yaptıkları? Beni içeriye almıyorlar. Çok sinirlendim şu an. Bir dakika, bir şey bulmam lazım dostlarım. Çok sinirlendim artık. Lan bir dakika, resetleme sword dedim, aklıma geldi. Dostlarım bir şey diyeceğim. Bu resetting sword'un blokları da eski haline döndürme özelliği yok muydu? Bakın şu anda ekranda görüyorsunuz. Biz resetting sword'u ilk bulduğumuz zaman, daha elimize ilk geçtiği zaman biz bu resetleme kılıcını bir bloğa attığımızda o bloğun eski haline döndürmemiş miydik? Yani atıyorum mesela Division evrenindeyken pembe bloğa bak ekranda görüyorsunuz, ben bu bloğu fırlatmıştım Resetting Sword'u bloğa ve blok dostlarım çime dönmüştü, yani eski haline dönmüştü. Peki ya bir dakika, ben bu resetleme kılıcını kapıya atarsam bunu fırlatma özelliği vardı. Resetting Sword'u fırlatabiliyorduk. Yani sadece insanları vurup insanları eski haline döndürme özelliğine sahip değil bu kılıç. Bu kılıç dostlarım blokları da eski özel eski haline döndürme özelliğine sahip. Yani mesela ben bu resetleme Resetting Sword'u kapıya fırlatsam nasıl atıyorduk lan bu kılıcı? Dostlarım bir şeye basınca bu kılıcı attım, attım oldu. Açtım. Dostlarım açtım. Al kılıcı al. Aldım. Bakın Marcus'un bir şey, dostlarım Marcus'a bir şey yapıyorlar. Aa! Lan ne vuruyoruz lan dostlarım, bakın burada da Jos. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Lan kapı kapandı. Ne oluyor? İçeri dostlarım, içeriği gördünüz değil mi? Marcus'a şey giydirmişler galiba. Bir dakika. Ne oluyor oğlum, ne oluyor lan?
Bir dakika. Bana geliyor bu. Dostlarım bu bana geliyor. Gel. Gel ağzına vurdum gel. Oğlum beni içeriye almamanın bedelini ödeyeceksin. Dostlarım toprak yaptım. Toprak yap. Toprak yaptım. Nasıl hareket? Dostlarım nasıl hareket edebiliyor? Bir dakika toprak yaptım. Nasıl oluyor lan bu? Karartı girdi. Resetting Sword var. Karar Dostlarım karartı girdi. Kar karartı girdi. Karartı girdi. Saldırıyor. Saldırıyor bir dakika. Nerede bu saldırıyor? Resetting Sword'la vuracağım. Saldırıyor. Gel. Ağzına vurdum gel. Heh, ne oldu gel. Bir daha gel. Neredesin lan gel. Gel. Lan kılıç kırıldı. Dostlarım kılıç kırıldı. Resetting Sword kırıldı. Bir dakika Resetting Sword kırıldı. Resetting Sword kırıldı. Hayır. Lan Resetting Sword kırıldı. Herif nereye gitti? Hayır. Dostlarım adamı toprak silahıyla vurmama rağmen adam hareket etti. Bakın Resetting Sword'la vurdum iki kez kırıldı. Kılıç kırıldı. Kapıyı açtılar. Lan amaçları Resetting Sword'u mu kırmaktı yoksa? Girebiliyorum, girdim. Girdim. Lan bu ne, bunlar yeni konsey kıyafeti yapmışlar. Dostlarım yeni konsey kıyafeti yapmışlar. Resetleme sword'um kırıldı. Yeni konsey kıyafetine bakın. Önleri parlıyor. Dostlarım şu an Yüce Usta'nın huzurundayız. Şu anda Yüce Usta'nın huzurundayız. Uzun bir süre sonra Yüce Usta'nın huzurundayız. Yüce Usta'ya bakmamam gerekiyordu diye hatırlıyorum. Yani şu anda ne, ne olduğunu inanın anlayamadım ama dostlarım büyük ihtimalle amaçları benim resetleme kılıcımı kırmaktı bakın. O yüzden o adamı gönderdiler. O adam bak direkt resetleme sword'um kırıldığı anda dostlarım bir anda kaçtı, karanlık gitti ve kapı açıldı. Çünkü amaçları resetleme sword'umu kırmaktı. Şu anda Yüce Usta'nın huzurundayız dostlarım. Yüce Usta'ya bakmamam gerekiyor diye hatırlıyorum. O yüzden bakmayacağım. Ama şu anda Yüce Usta'yla aramı düzeltmeye çalışacağım. Bakın beni direkt içeriye aldı. Resetting sword'um da kırıldı. Bakın şu an yukarıda kalktı. Dostlarım kalktı. Kalktı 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 kalktı. Tamam kalktı şu anda. Oğlum vallahi eskilere gittim. Bakın bu arada farkındaysanız yeni bir konsey kıyafeti yapmışlar. Karartı girdi, karartı girdi. Önüme geldi şu an. Benimle konuşacak büyük ihtimalle. Konuşsun dostlarım. Benim kimseden bir şey sakladım yok. Kimseden korkum da yok artık. Yüce Usta'nın şu anda eski konseylerini buraya ben getirdim. Ha yazı yazdı bakın. You are the one of the reasons we here. Burada olmamızın sebeplerinden bir tanesi sensin. Burada olmamızdan kastın reis şey mi acaba Yüce Usta? Hani Mortum evreninde olmamızdan olmamızın sebeplerinden bir tanesi sensin demiş olabilir dostlarım şu anda. Sohbet öyle bir şey yazdı. Tamam burada olmanın sebeplerinden bir tanesi benim ama şu anda kurtulmanızın sebeplerinden bir tanesi de benim Yüce Usta. Bir şey daha yazdı. You have achieved what could not be done for years. Yıllardır yapılamayan bir şeyi başardın. You broke up the council. Konseyi, konseyi yıktın. Tamam ben konseyi yıktım tamam. Konseyi ben parçaladım. Konseyi ben dağıttım. Evet bunun farkındayım Yüce Usta ama sizi toparlayan da benim dostlarım. Bunları toparlayan da benim şu anda. Evet konseyi ben dağıttım. Konsey üyelerini ben öldürdüm. Ama şu anda konsey üyelerini hayata döndüren kişi de benim. Şimdi I will help you. Size yardım etmek istiyorum. Size yardım edeceğim. Şimdi size yardım ettim. Dostlarım şimdi size yardım ettim yazdım. I was deceived. I was young. Tecrübesizdim ve gençtim. Acemiydim ve gençtim.
I am with you now. Artık sizinleyim. Sizinleyim. The Great Master. Şu an dostlarım birazcık böyle Yüce Usta'yı kendime anlatmam gerekiyor bakın. Bana diyor ki sen yap- yapılamayan şeyi başardın. Yıllar boyunca konseyi hiç kimse yıkamamıştı. Konseyi kimse dağıtamamıştı. Bunu sen yaptın. Burada olmamızın sebeplerinden bir tanesi sensin diyor. Ben de ama şimdi size yardım ettim. Gençtim, tecrübesizdim ve gençtim. E, ama artık sizinleyim Yüce Usta. Bunu da yazdım. I am ready to anything to get you out of here. Buradan çıkmanız için ya, her, her şeyi yapmaya hazırım yazdım dostlarım. Yani şu anda Yüce Usta'yı kendimi kanıtlamam ve konseyle beraber takım olmam, ekip olmam gerekiyor. Bakın bunu da siz, bunu sizler de istiyorsunuz. Eğer şu anda Yüce Usta'yı arkama alırsam her şey süper olur. Bir dakika, yukarıya bakıyor Yüce Usta. Niye yukarıya bakıyor? Karartı gitti. Konsey müziği çalıyor. Bir dakika, beni konseye alabilirler dostlarım. Bir dakika, beni konseye alma ihtimalleri var. Bakın şu anda Yüce Usta'ya kendimi iyi, iyice dostlarım anlattığımı düşünüyorum. Hatalar yaptım evet. Yüce Usta'nın ölümüne sebep oldum. Brianna'nın, Okazor'un, Kajaros'un hepsinin ölümüne ben sebep oldum. Ama şu anda hatalarımı telafi edebilirim. Onları ben canlandırdım ve şu anda konseyin yanında olmak istiyorum. Onları buradan çıkarmak istiyorum. Şu anda konsey müziği çalıyor. Durdu konsey müziği. O ne lan? Konsey geldi! Bir dakika, elim gitti. Konsey kıyafeti giydim. Konsey kıyafeti giydim. Beni konseye aldı. Dostlarım, Yüce Usta beni konseye aldı. Bakın yeni konseydeyim şu anda. Yeni konseydeyim. Kıyafetimize bakın dostlarım. Yüce Usta gidiyor, bir dakika. Nereye gidiyor bu? Oğlum yeni kıyafetim çok iyi lan dostlarım. Bakın bu yeni konsey kıyafeti büyük ihtimalle. Aşırı havalı duruyor. Nereye gidiyor Yüce Usta? Lan bir dakika, bu sarı mutant, mutantların burada ne işi var? Bu sarı mutantlar Yüce Usta'ya hizmet ediyor değil mi büyük ihtimalle? Dostlarım bu sarı mutantlar bu Mortum evreninde büyük ihtimalle Yüce Usta'nın askerliğini yapıyorlar. Bakın şu anda Yüce Usta hepsine bakıyor. Büyük ihtimalle öyle. Konseye girdim dostlarım. Aa gidiyor lan, bir dakika, sarı mutantlara gidiyor. Lan! Oha! Lan ne? Yüce, Yüce Usta hizmet etmiyormuş, bunu anlamış olduk. Ya da ediyor muydu bilmiyorum. Yüce Usta hepsini öldürdü dostlarım. Hepsini öldürdü. Lan dur, geliyor, bana geliyor. Herhalde beni öldürmez diye düşünüyorum. Konseye girdim. Şu an dostlarım eskisi gibi konseye girdim. Şu anda konseydeyim. Ben Marcus, Brianna, Okazor, Kajaros. Kons... Lan. Eline asa aldı. Bakın kendi dostlarım eline sarı asa aldı. Bak bana da geldi o asa. O asa bana da geldi. Lan bir dakika, diğer konseyleri de burada. Peki şimdi ne yapacağız? Ben şu an konseydeyim. Yeni konsey kıyafetimiz de var. Şimdi tam olarak ne yapacağımızı anlayamadım dostlarım. Bu asayı mesela bana niye verdi Yüce Usta? Bir dakika, yanıma geldi. Karartı girdi. Ne oldu lan? Yukarıya bakıyor. O asayı kaldırdı. Dostlarım asayı kaldırdı. Bir dakika, bir şey olacak. Bir şey yapacak.
Lan ne oluyor? Dostlarım bir dakika, bir yere gidiyoruz. Yukarıya çıkıyoruz. Gidiyoruz. Dostlarım bir yere gidiyoruz. Bir yere gidiyoruz. Bir yere gidiyoruz. Bir dakika, yukarıya çıkıyoruz. Şu an bakın yükseklik artıyor. Dostlarım büyük ihtimalle şu anda Mortum evreninden çıkış yapıyoruz. Bakın şu anda uçuyorum. Hayvan gibi koordinat artıyor dostlarım. Hayvan gibi koordinat artıyor. Büyük ihtimalle şu an uçuyoruz. Nereye gidiyoruz ama yanım bilmiyorum. Bir yere gidiyoruz. Bakın Mortum evreni normal dünyanın altındaki bir evren. Yani bayağı katman kayasının, boşluğun, void'un altındaki bir evren. Ve büyük ihtimalle şu anda Yüce Usta bizi Mortum evreninden dışarıya çıkartıyor. Şu anda bakın dostlarım yükseklik koordinatı siz benim kameramdan göremiyorsunuz ama direkt yukarıya doğru artıyor. Şu an yukarıya çıkıyoruz dostlarım. Bir yere çıkıyoruz, bir yere gidiyoruz. Bir dakika, bir yere geldik. Dostlarım katman kayası, dünyanın altına geldik. Dünyanın altına geldik. Bakın iki saattir, üç saattir bilmiyorum ne kadar oldu. Kaç saattir uçuyoruz dostlarım Yüce Usta'yla. Bir dakika, nereye geldik? Vallahi katman kayasına geldik. Yüce Usta nerede? Ben şu an niye uçabiliyorum? Bir dakika. Vallahi bir dakika dostlarım, şu anda katman kayasının altına geldik. Ay Yüce Usta burada, Yüce Usta burada, Yüce Usta burada bakın. Ben söylemiştim. Mortum evreni dünyanın en altında dostlarım. Dünyanın yerinin altında bakın. Şu anda Yüce Usta'yı Void'dan yani boşluktan çıkartıyoruz. Yüce Usta bir dakika, şu an dostlarım karakterimi kontrol et. Bedrock'ı kırdı. Yüce Usta katman kayasını kırdı. Dostlarım Yüce Usta katman kayasını kırdı. Lan ne oluyor? Bir dakika, ne oluyor şu an? Yüce Usta nereye gidiyorsun? Dur! Dostlarım geldik, normal dünyaya geldik. Allah belamı versin, normal dünyaya geldik. Lan bir dakika, karakterim kendi kendine yukarıya çıkıyor. Dostlarım şu an ben bir şey yapmıyorum. Karakterim bakın kendi kendine yukarıya çıkıyor. Ben size söylemiştim ama bakın Mortum evreni şeyde demiştim. Burada falan demiştim ben size. Lan nereye gidiyor karakterim? Dur. Dur ha, durdu durdu. Düştüm. Dostlarım düştüm. Vallahi normal dünyaya geldik. Yemin ediyorum normal dünyaya geldik. Mortum evreni bakın normal dünyanın oldukça altında bak. Abartmıyorum, bir saattir yukarıya çıkıyoruz dostlarım. Bir saattir Y koordinatı full yukarıya çıkıyor. Şu an demek ki bakın Yüce Usta aslında Mortum evreninden istediği zaman dışarıya çıkabilirmiş. Mortum evreninde bakın yani Yüce Usta. Ekranda şu anda görüyorsunuz. Twilight Forest Trio Yüce Usta'yı boşluğa düşürdüğünden beri, ben de yardım ettim gerçi. Ekranda o görüntüleri görüyorsunuz. O zamandan beri Yüce Usta Mortum evreninde yaşıyordu ve istese direktman çıkıp gelebilirdi buraya. Ama gelmedi. Çünkü yardım bekledi bakın. Çünkü eski konseylerini, kızını, Kajaros'u, Okozor'u kurtarması için birilerini bekledi. Yani beni bekledi. Ben geldim. Resetting Sword'la hepsini canlandırdım ve ondan sonra bakın çıktık şu anda. E Yüce Usta yok. Yüce Usta nerede ki? Lan burada. Niye kaçtı bir dakika? Ne yapıyor lan orada o Yüce Usta? Niye yukarıya çıkmıyor? Kendine mağara yapmış dostlarım. Great Master, what are you doing there? Orada ne yapıyorsunuz? Dostlarım Yüce Usta orada ne yapıyorsunuz yazdım. Bir dakika, bu mallardan orada ne yapıyor? Dostlarım Yüce Usta da mal dedik. İnşallah videolarımı izlemiyordur. Bir dakika bir dakika bir dakika bakacağım. Niye orada, niye oraya girmiş onu tam anlayamadım ama. Ha, orada. Lan karartı geldi.
Aa bak bu, dostlarım buradan ileriye gidemiyorum. Karakterimi buradan ileriye yürütemiyorum. Karakterim buradan ileriye gitmiyor. Niye dışarıya çıkmıyor ki? Onu şu an anlayamadım. Bir dakika bakın Yüce Usta bu deliği açtı ve şu anda yeryüzüne çıkmıyor. Aa yazdı. I can't go out into the daylight. Gün ışığında dışarıya çıkamam. Ha, böyle bir şey mi var? Dostlarım Yüce Usta gün ışığında dışarıya çıkamıyormuş. Yani vampir gibi aslında, evet. Gün yüzünde dışarıya çıkamıyormuş. Peki ben şu an niye buraya gidemiyorum? Tamam Yüce Usta'yız. Akşam olmasını bekleriz de. Şu an dostlarım bakın ben buradan karakterimi ilerletemiyorum. Gitmiyor karakterim buradan. Niye gitmiyor anlamadım. Vallahi çok enteresan. Ah karartı gitti. Ben Yüce Usta'nın yanına gidemiyorum ki dostlarım. Karakterim buradan geçmiyor. Vallahi yürütemiyorum karakterimi buradan. Hiçbir şey anlamadım, bir dakika. Tekrar bir yukarıya çıkacağım. Demek ki akşam olmasını bekleyeceğiz dostlarım. Bakın Yüce Usta gün ışığı varken demek ki dışarıya çıkamıyormuş. Bakın bunu yeni öğrendik bu arada. Daha öncesinde ben bu bilgiyi bilmiyordum. Yüce Usta gün ışığında dışarıya çıkamıyor. Şu an harbiden normal dünyadayız. Peki şimdi ne olacak? Yani şu anda ben konseye girdim, bakın dostlarım üzerinde yeni konsey kıyafeti var. E, eski konseylerini de uyandırdık. E, Yüce Usta da şu anda yanımızda. Bence konsey kalesine gidip direkt intikam almalıyız. Direkt Entity üç yüz üçü öldürmeliyiz ve e, bizim yerimizi alan konseyleri Lady, Null'u, otuz ikiyi bunları paramparça etmeliyiz dostlarım. Dolar sıfır yedi de vardı. Lady Dolar sıfır yedi otuz iki kolay, kolaydı. Null ve e, Entity üç yüz üç hakkında dostlarım bir şey diyemiyorum. Yani eski konseylerini biliyorsunuz. Biz, bizim ekip yeni konsollerinde de güçlü ekip isimler var yani gerçekten. Harbiden var. Aha bir dakika bizimkiler geliyor dostlarım. Aa vallahi bizimkiler geliyor, bakın diğer konsolleri de geliyor. Ben onların gelmediğini düşünmüştüm. Onlar da geliyor dostlarım. Demek ki onlar da bu şekilde gelmişler. Yüce Usta onları da getirmiş. Bir dakika ama üç kişi var. Bir konsol üyesi eksik. Dostlarım bir konsol üyesi eksik. Bir dakika birisi gelmemiş. Bir diğeri nerede? Lan dur öleceğim, dur, kim o? Bir dakika bu Okazor dostlarım. Bu Brianna. Bu kim? Bu da Kajar... Markus yok. Evet Okazor, Brianna. Kajaros. E, Mar- Markus nerede? Bir dakika Markus yok. Dostlarım Markus yok. Ulan bu Markus da bir yerinde durmuyor be kardeşim. Tam yine konseye girdi, yine ortada yok dostlarım. Geçen bölüm de ortadan kaybolmuştu. Bu Markus niye yerinde durmuyor harbiden hiç? Aa bir dakika Brianna yazdı. We must wait until nightfall. Gece, e, gün, günün batmasını beklemeliyiz. Gece olmasını beklemeliyiz yazdı. Demek ki dostlarım bakın bunlar biliyordu Yüce Usta'nın gün ışığına çıkamadığını. Eski konseyleri mantıken bunlar biliyordur da ben bilmiyordum. Yani Yüce Usta demek ki bakın gün ışığında yani sabah saatlerinde dışarıda gezemiyor. Ben böyle bir özelliğin olduğunu bilmiyordum. Peki Markus nerede hocam? Siz belki bilirsiniz. Belki Markus'u görmediniz mi çıktık çıkarken falan. Ben hiç görmedim. Karanlık var dostlarım. Karartı vardı etrafında ve hiçbir şey göremedim. Bir dakika, where is Markus? Hocam Markus nerede? Brianna'cığım Markus'u gördünüz mü? Yani Markus dostlarım bir yerinde durmuyor. Vallahi şu anda Markus'un gerçi bir yapabildiği bir şey de yok. Yani virüs küpü olmadığı için Markus'ta özelliklerini kullanamıyor dostlarım. Yani Markus şu an normal bir Minecraft oyuncusu gibi aslında. Ya çok işimize yaramaz ama Markus'ta virüs küpünü bulabilirsek ki şu an virüs küpü konsol yeni konsollerinde. Bir dakika Brianna bilmiyorum. O bizi en son bizimleydi yazdı. Bilmiyorum en son bizimleydi. Abicim en son sizin neyse sizin de gelmesi gerekmiyor mu? Yine öldü mü? Bir yerlerde mi kaldı? Geliyor mu acaba? Yok dostlarım gelmiyor. Allah'ım delireceğim bu çocuk. Bir dakika Okazor Luke yazdı. Bak bak, bak yazdı. Neye bakalım bir dakika. Dostlarım Okazor Luke yazdı. Bir dakika neye bak diyor. Aa dostlarım Okazor bir şey gösteriyor.
Lady! Brianna koş. Brianna koş. Brianna koş. Lady dostlarım, Lady orada. Lady orada. Gitti. Aa, eski konseyleri geliyor. Pardon, yeni konseyleri. Dostlarım savaş çıkacak. Allah belamı versin, savaş çıkacak. Lady gördünüz değil mi? Yeni konseyiz dostlarım. Lady yeni konseyisi. Dostlarım geliyorlar. Yeni konseyleri geliyor. Geliyorlar. Hepsi gelecek. Hepsi gelecek. Gece olması lazım. Bir dakika, Brianna yazdı. Everyone has one task. Herkesin bir görevi var. Yüce Usta'yı korumak. Tamam, Yüce Usta'yı koruyalım. Dostlarım tek bir görevimiz var. Tek bir görevimiz var. Yüce Usta'yı korumak. Şu an şuraya yaptım. Bir dakika, Entity mi Yüce Usta mı? Bir dakika, Okazor yazdı. Brianna go down to Grandmaster. Yüce Usta'nın yanına in yazdı. Bence de Brianna sen direkt Yüce Usta'nın yanına in. Dostlarım bakın saydam oldu. E biz ne yapacağız? Gençler etrafa bakın, etrafa bakın. Her yere bakın, her yere bakın, her yere bakın. Dostlarım şu anda eski konseyleriyle yeni konseyleri savaşacak. Yani umarım, galiba böyle bir şey olacak anladığım kadarıyla. Dikkatli olmamız lazım, çevreye bakmamız lazım. Her, her an her yerden gelebilirler. Dostlarım her an her yerden gelebilirler. Dikkatli olmak lazım. Dikkatli olmakta fayda var. Lady'yi gördünüz. Lady'yi gördük. Dostlarım Lady de bakın daha, daha Lady fırtına öncesi sessizlik bakın. Buraya Entity üç yüz üç de gelebilir. Dul da gelebilir. Orada! Dostlarım geldi. Lady yok olabiliyor ki. Lady dostlarım Lady ile savaşamayabiliriz bile şu an. O kadar güçlü değiliz. Yüce Usta'nın şu an dışarıya çıkması lazım. Toprak silahımı kullanacağım. Toprak silahımı dostlarım, toprak silahımı kullanacağım. Toprak silahımı kullanacağım. Abi arkanıza arkanıza dikkat edin. Arkanıza çok dikkatli bakın. Ar o kadar sonra bir şey özel güçlerini falan kullan oğlum. Burada geldi. Dostlarım yok oluyor, vuramıyorum, yok oluyor. Lady yok oluyor. Böyle bir özelliği var Lady'nin. Lady'nin böyle bir özelliği var. Lady'nin böyle bir özelliği var. Yok oluyor dostlarım, yok oluyor. Görüyorsunuz, yok oluyor. Abi sadece burada şu an Lady mi var yoksa başka konsolleri de gelecek mi? Abi bak bu cidden fırtına öncesi sessizlik dostlarım. Her an başka bir yerden Nulu gelebilir. Bakın Nulu'yu yenemeyiz. Nulu ölümsüz. Yani Entity gelebilir. Yüce Usta'nın şu an çıkması ve savaşması lazım. Yani güneşimizi şu an boş versin dostlarım. Geldi. Silahım gitti. Silah arkanız. Durun ve bekleyin. Dostlarım bir dakika savaş. Silahımı aldı. Toprak silahımı aldı. Durun ve bekleyin yazdı. Toprak silahımı aldı. Durun ve bekleyin yazdı. Buraya savaşmaya gelmedim. Bir dakika, buraya savaşmaya gelmemiş dostlarım. Neydi, buraya savaşmaya gelmemiş. Bekleyin, konuşmaya gelmiş olabilir. Lan savaşmaya buraya gelmediysen silahımı niye alıyorsun? Silahımı ver dostlarım. Toprak silahım gitti. Buraya savaşmaya gelmedim yazdı. Buraya gelmenizi isteyen kişiler bizdik yazdı. Bir dakika ne? Buraya gelmenizi isteyen kişiler bizdik. Yani buraya onlar gelmemizi istemişler. Bir dakika, niye istesinler ki Yüce Usta'nın eski konsüllerin buraya gelmesini bunlar niye istesin? Ama dostlarım mantıklı bir şey söylüyor Lady. Çünkü biliyorsunuz ki resetleme kılıcını bana Lady vermişti. Ekranda görüyorsunuz. E Lady bana resetleme kılıcını ver, vermeseydi ben Yüce Usta ve eski konsüllerini kurtaramayacaktım. Yani aslında Lady ve yeni konsülleri Entity üç yüz üç bunu öngörebilmesi gerekiyordu. Belki de bana bu yüzden resetleme kılıcını verdiler. Bizim buraya gelmemizi istediler. Ama peki neden? Yani mantıklı bir açıklaması yok dostlarım. Lan bari savaş için gelmediysen toprak şeyimi. Silahımı ver. Bu kim? Brianna. Dostlarım Brianna geldi. Brianna, Brianna çıktı bir dakika. Lady versus Brianna, olaya bakın dostlarım. Eski konsey versus yeni konsey. Oğlum olaylar manyak kızışacak lan. Efsane kızışacak. Aa, Brianna yazdı. Konsey size ait değil. Ee, bize olan şeyi geri almak, geri almaya çok yakınız. Evet lan, konsey size ait değil oğlum. Konseyin eski sahipleri geri döndü. Mekanın sahibi geri geldi lan Lady. Adam ol oğlum. Aa dostlarım bayağı büyük savaş çıkabilir ha. Ben kendimi hazırda tutayım da dostlarım. Kendimi hazırda tutayım, büyük savaş çıkabilir. Lady şu anda bir şey yazacak büyük ihtimalle. Yanılıyorsun. Yanlışım var.
Şu anda her şey bize ait. Eee... Lan! Aa dostlarım hava kırmızı oldu, bir dakika üç yüz üç yazdı. Ekranda üç yüz üç yazdı, bir dakika Entity üç yüz üç burada. Dostlarım varlık üç yüz üç de şu anda burada. Lady Racon'u kesti kral dostlarım, raconu direktman yapıştırdı. Yanlışı var, her şey artık bize ait yazdı. Biz korkusuz savaşçılarız. Eğer kaybettiklerini geri almak istiyorsan bize savaşmalısın yazdı. Ve yok oldu. Aha vallahi savaş. Kaçdoros Lokazor nereye gitti lan? Bir yana vallahi raconu kesti sana kral, söyleyeyim. Vallahi sana raconu kesti. Biz korkusuz savaşçılarız falan dedi. O dostlarım onlar korkusuz savaşçıysa biz daha korkusuz savaşçıyız. Ulan ben tek başıma tüm bir tane konseyi yıktım lan. Benim adım BoraLo dostlarım. Efsane avcısı BoraLo benim ismim. Yüce BoraLo. Gelsinler. Delikanlılarsa gelsinler. Stone Converter'ımı verin lan bana. Bana Stone Converter'ımı verin oğlum. Işınlanma kılıcımı da ver. Artık dostlarım normal dünyadayız. Işınlanma kılıcım da çalışır büyük ihtimalle. Gelin lan gelin. Ne oluyor, oyun dondu. Yüce Usta çıktı dostlarım, dışarıya Yüce Usta çıktı. Yüce Usta geldi. E bunun gün ışığına çıkması gerekmiyor muydu? Dostlarım bu e, sabahken dışarı çıkmaması gerekiyordu. Şu an dışarıya çıktı. Aha bakın her yere şimşek çarptırıyor. Dostlarım Yüce Usta da geldi. Okazor'la Kaşaros nereye gitti bilmiyorum. Hazırız lan biz savaşmaya. Biz savaşmaya hazırız oğlum. Çıkın gelin lan. Çıkın gelin. Ama mantıken dostlarım Yüce Usta'nın gece, gece, olma, gece olmadan dışarı çıkma, çıkması gerekmiyor muydu? Yüce Usta şu an çok kızdı, bakın her yere şimşek çarptırıyor. Çıkın lan dışarıya. Çıkın gelin oğlum. Ha bir dakika, Brianna yazdı. Bunu yapmamalısın baba yazdı. Bakın dostlarım ben Brianna da aynısını söylüyor. Bunu yapmamalısın baba diyor. Şu an dostlarım Yüce Usta'nın dışarı çıkması çok tehlikeli olabilir. Çünkü galiba gün dışarı çıktığında zarar görüyor Yüce Usta. Olabilir yani. Bir ihtimali var. Ama sıkıntı yok dostlarım. Öleceksek de delikanlı gibi ölürüz Yüce Usta. Birazcık kral ol da bari e, şey yapıp da öl yani. Savaşıp da öl. Saklanıp korkak gibi öleceğime savaşıp gün ışığında ölürüm daha iyi de Yüce Usta, biraz adam ol lan. Çıkın dışarı gelin oğlum. Dostlarım ben silahlarımı aldım şu an elime. üç yüz üç. üç yüz üç orada. Dostlarım üç yüz üç. Savaşıyorlar. Lan nereye gittiler? Bir yana koş, gidiyorlar. Dostlarım savaş başladı. Entity üç yüz üç versus Yüce Usta. Büyük savaş başlıyor dostlarım. Büyük savaş başlıyor.